Bugün sizlerle tavuk oyunu oynuyoruz. İnşallah çok eğlenirsiniz. Bunlar tavuklarımız çok para yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane açak. Bu olsun. Güzel. yirmi üstü. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Şimdi yaptık. İş, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu parayı alak. O görev tamamlamışız. Nekler kaç lira? C. Bunlar da koyunlarımız. C H yapmışlar. Bunlar ördekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzeller. Sandık açak. Su yumurta kaldı. Şunu açak. Oo, bakalım ne çıktı. İyi. Değiştirdik. Evet arkadaşlar. on seviye yaptık, bıraktık. Şu tavuk oyununu oynayak bir de. Çok güzel bir oyun. Oyun oynamak istiyorsanız tavuk fabrikası yazın. Hayır, tavuk ölecek. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Allah bugün de nasıl canım?
Evet, az önce reklam çıktı. O yüzden kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Tamam, çok iyi. He, altmış mı? Hı. Çok para kasıyorlar. En çoğu şey veriyor. iki C M. Yani çok para. Burada yumurta var.
Richard.
Az önce reklam çıktı. Kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Şunu açalım bu. Evet arkadaşlar, yeni bir tane seçtik. Bu olsun.
Şu hızlandırmayı alacağım. Aldım. Arkadaşlar tavuklarımız her yeri maxlanmış. Çünkü üç kere burası kapandı. Yine bir tane açtık yer. O yüzden çok para veriyorlar. Bakın arkadaşlar Joe oldu. Joe. Parayı da alak. yüz, yüz C N falan vardı arkadaşlar. Joe da çok para. Bundan iki bir şey. Açıyoruz. Bir tek ne kalmış? Bu. İnşallah güzel bir şey çıkar. bir Joe ya da beş Joe, iki Joe. Elmas var mı? Ya elmas elmas. İyi. Neyse artık. iki Joe. Güzel güzel. Çok güzel. Arkadaşlar az önce beş saniye beklettim sizi. Çok özür dilerim sizden. Arkadaşlar yine söylüyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video gelmesi için yorumlara kalp bırakın. Çok güzel yazın. Bir sürü oyun var. Hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Şu e, yarım elmas verecek. Bu neymiş? Tamam. Arkadaşlar diğer videoları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar. Bunlar güzel para veriyor. Şunu açalım. Tamam, altı seviye. üç bas bas bas. Bastık. on bir seviye. Tamam. iki yüz seksen bir diyor. Çok güzel. Çok. Arkadaşlar. Yine beklettim. Özür dilerim. Şunu açalım. yüz kırk C'yi da açacağız.
Hiç şunu hissettin mi? Daha fazlası olabilirdim.
Arkadaşlar yine açıyor. C P mi? Çok zor arkadaşlar.
Hiç şunu hissettin mi? Daha fazlası olabilirdim.
Evet arkadaşlar, sonlara basalım. Altın yumurta. Rengarenk yumurtası. Tamam. İyi.
Bunu da on seviye yapak. Paramız kalmadı. Evet arkadaşlar. Bastım. Çok güzel. C'ye geçeceğiz. C P oldu. Çok iyi, çok iyi. yüz beş elmasımız oldu. C P'yi veriyorum. yirmi altı C P.
Hiç şunu hissettin mi? Daha
Evet arkadaşlar. Aldım.
Ayşe
Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bunu basalım. on seviye yaptım bunu da. Kaldı yirmi sekiz. Bunu da, bunu da açtım, yeter.
Hiç şunu hissettin mi?
Bence arkadaşlar.
Daha fazlası olabilirdim.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada abimle çok video çekeceğiz. Onlara da bakıp beğenirseniz yorum atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şunu da on seviye yapayım. Tamam. Bunu da. Ah, son bir para aldık. Tamam. dokuz C P. Çok para kazanıyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars bir sürü oyun çekeceğiz. Onlara da bakarsanız. Son anda kurtardım. Hı. Yok. Evet arkadaşlar. yedi yüz kırk bir C P. Bunu da açtı.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti. Kim bilir yeni sezon.
Evet arkadaşlar.
Allah bugün de nasıl
Evet arkadaşlar. Şunu da yine açtık. Buraya yaptım. yüzde yirmi. Çok iyi çıkarttık arkadaşlar. Oluyor.
Hiç şunu hissettin mi? Daha fazla
Arkadaşlar on dakikada bırakacağım. Şu an iki buçuk dakikamız kaldı on dakikaya. Tamam, şunu yapalım. Ne, yetmiyor mu? He, tamam. Şu mesela.
Bu. Tamam tamam açtık. Bu. yüz yirmi. Arkadaşlar ikisi de aynı. Gördüğünüz gibi.
Hiç şunu hissettin mi? Daha fazlası olabilirdim. Şunu başarabilirdim.
Arkadaşlar çok az kaldı. Arkadaşlar takımlarınızı merak ettim. Beşiktaşlılar abone, Fenerbahçeler like, Galatasaraylılar hepsini yapsın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size veda edeceğim birazdan. Çünkü video bitiyor. Arkadaşlar görüşürüz. on dakika doldu arkadaşlar.